Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Age of Empires iki oynuyoruz. İkinci bölüm. Okey, şimdi açılacak. Gördüğünüz gibi açıldı. Aa, İspanyalı olmaz ha. İspanyalı olmaz. yüz otuz yedi, yüz elli yedi. Tövbe tövbe. Aa, gene mi Viking ya? Tamam tamam. Oo, hepsi buraya yapıyor. O zaman benim yerleşim yerim de burası.
Husas
Hı. Raptor, Lionhead nereye yerleşecek peki? Bizim yakınlarımıza. Karnım acıktı ama dayanacağım. <clears throat> Şu kuzuyu tutalım biz. <clears throat> Ha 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 ha. Şuraya da yapıyorlar. Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Hadi hadi. Ya anasını satayım, yetişemedik.
<laughs> Britanyalılar da üstümüzde. Güzel o zaman. Biraz kötü oldu. Hmm, şimdi şöyle. Hmm, saldırsınlar bana. Aa, Araplılar mı? Belarus, Belarus'muş. Belarus. Satacağım seni Belarus. Gel lan. Şimdi kapış. Kim yendi? Belarus gözüm üst. Ay, Belarus gözüm üstünde, aynen Belarus'muş. Kız kavgası, ben de katılayım bari. Ben de katılayım. Ben de kız kavgalarını severim. <laughs> Tövbe tövbe. Oha! İkili! Lan. Yuh bak, ikiniz birlikte saldırırız. Ölürsün bak. Yuh! Ah ah ah, kaç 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 kaç, öldürecek. Vay şey, caninin önde gideni. Vay caninin önde gideni. Git. <laughs> Hak ettin ama. Bak gene mi sen Japonlu? Şimdi çarpılacaksın diye kalacaksın. Tövbe tövbe. Şarjı yüzde on dört kalmış.
Vilek. <laughs> Gel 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 gel. Hadi geçebiliriz. Hadi be dostum. Haydi evet geçtim. İki tanesi geçebildi. Bunlar da Perslilerini. Oh aha ödüm koptu vallahi da ödüm koptu billahi da ödüm. Dani Hermit ve bilmem ne ismi. Ne boktan isimse okunmuyor. Abi siz ikiniz inşaat yapacaktınız bunları kandırmak için. <laughs> Ha, güzelmiş. Ben de yabancı zannettim. Yabancıya ölüyordum. <laughs> Yuh yuh. Var ya bunlar sayesinde reji bulduk. Hem de aydınlık. Fuvario Vişyan'da da defet oldu. İsmini okuyamadım tam. O da defet oldu. Asgari yapamıyorum. O zaman Danis Helmid'in evinin yanına bir tane bomba. Danis Helmid neredesin? Bu tarafta. Bu taraftasın ha? Ben bu tarafa bir tane bomba tower yapayım. Seni kamerayla izleyeceğim ha. Kamera var. Şaka maka değil, kamera var. Şuraya gel. Hmm. Orada yapacağım şimdi. Onu sileyim ben. Evet, tamam. Şimdi şuraya bir tane bomba alır. Şuraya. Bak. Sen kimle kapışıyorsun? O yener. Aynen o yenecek. Hiç zahmet etmeyelim. Oha biz yendik. Teke gideriz ama. Şaka maka değil, teke gideriz. <laughs> Bir tane daha kız. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Tövbe tövbe. Kaç hemen. Vallahi da kaç, billahi da kaç. Allah'ım ya Rabbim, yiyecekler. Yemedi. Şah ve mat. Öldün. <laughs> Hiç komik değildi.
Onu asla iptal etmeyeceğim. Yapana kadar devam. on bir metrede Town Center. Aldık Town Center'ı. Lan. Boşver o, o salak. Ben buraya yapayım. Gene mi sen? Seni kolundan tutacağım ha. Çok ciddiyim, kulaklarından tukar, tutarak tavana asarım seni. Git. Ha, bir tane daha. Bir tane daha geldi lan, siz bilmem neysiniz. Ne demek istediğimi anladınız. Kaç kaç kaç. Vallahi de kaç. Billahi de kaç. Anne anne anne. Vallahi de yakalayacaklar. Billahi de yakalayacaklar. Kesecekler bizi. Hay senin ben. Onun sayesinde az kalsın yakalanıyorduk ha. Hadi be. Hadi be. Uuu, gerideyim. Ezik. Ben sana altı insanla, altı tanecik insanla girerim buraya. Yaparım Bombard Tower'ı. altı tane insanla birlikte yaparım ha. Şaka maka değil, altı insan birlikte götürüyorum. Yüzlerden de görünüyor. üç kız üç erkek. Şimdi eve. Hmm. Yuh ama. Town Center'a yetişmiyor. Fuck. on iki metre olsaydı yemin ederim yetişirdi. on iki metre olsaydı. Köşeden çapraz yetişirdi on iki on üç metre olsaydı bu. Kaç vuruyor bayağı o yüz on beş.
Hı, tamam. Şimdi gelelim eve. Bunu da yetişemiyorsak. Tamam. Şimdi koyalım bir tane şuraya insan. İnsan yapalım. İnsan demek istedim. Yani sen o kadar kötü gitmiyor. Ama biz onları öldürebiliriz. Yani lider Türk. Türk ama Türk ama isimleri kötü. İsimleri kötü olduğu için öldürüyorum. O kafasından. İyi saldırabilirsin. Hadi. Bak. Bayağı bayağı iyi insan saldırdık. Bayağı insan öldürdük ha. Bayağı can aldık. Market de yanına. Tamam. Bunlar yapsın. Arkadaşlar görüşürüz.